Herkese merhabalar. Pandemi döneminde bulunduğumuzu göz önüne alırsak, öğrencilerin okulları tanıma ve okul tercihleri noktasında kararsız kalabileceklerini düşündük ve okul olarak böyle bir çalışma yapmaya karar verdik. Okulumuza Antalya Caddesi'nden Kasaplar Mahallesi'ne çıkan yoldan ulaşabilirsiniz. Türkbeleni, Millet Bahçesi'ne ve çarşamba günleri kurulan pazar yerine yakın bir konumdayız. Okulumuzun karkas inşaatı Antalya Valiliği İl Özel İdaresi tarafından yaptırılarak ince işçiliği de hayırseverimiz Ömer Kasapoğlu'yla valiliğimiz arasında imzalanan protokolle tamamlanmıştır. Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün açılış onayı ile birlikte okulumuz 2013-2014 eğitim öğretim yılında hizmete girmiştir. Okulumuz 2014'ün 22 Temmuz'undan itibaren Kız İmam Hatip Lisesi olarak, Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak hizmet vermeye başlamıştır. Ve okulumuza 2017-2018'den itibaren okulumuzda Kız İmam Hatip Ortaokulu da açılmıştır. Vizyonumuz, kurumsal kimliği ve sunduğu hizmetlerle örnek alınan, kültürel mirası değerlendirebilen, hayatı yorumlayabilen, problemlere çözüm üretebilen, mesleğinde önder, saygılı, sorumlu bireyler yetiştirmektir. İnsana, düşünceye, özgürlüğe, ahlaka ve kültürel mirasa saygıya dayanan bir din öğretim anlayışının yayılmasına katkıda bulunmak, yüksek karakterli ve nitelikli insanlar yetiştirmek de misyonumuz arasındadır. Okulumuzda Kız İmam Hatip Ortaokulu bulunmaktadır ve Side Kız Yatılı Kur'an Kursu İşbirliği ile örgün eğitimle birlikte hafızlık programı da uygulanmaktadır. Fen laboratuvarımız, gürültüden uzak, temiz, sade, kalabalık olmayan sınıflarımız, fen, sosyal, yabancı dil eğitim programları, temel dini ahlaki eğitimler, İngilizce, Arapça gibi yabancı diller okulumuzda uygulanmaktadır. İl içi, il dışı geziler, çeşitli projeler, TÜBİTAK Etkinlik okuyorum gibi, öğrenci koçluk sistemi, bireysel rehberlik çalışmaları, Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü'nde imzalanan protokol çerçevesinde planlanan sportif faaliyetler ve kurslar, tekvando, okçuluk, karate gibi bu faaliyetler de yapılmaktadır. Lise bölümünde fen ve sosyal bilimler, kültür dersleri, temel İslam bilimleri dersleri okutulmaktadır. Okulumuzun ön cephesinden çekilen bu fotoğrafta yarı kapalı spor salonumuzu ve bayrak törenini yaptığımız alanı görmektesiniz. Okulumuzun arka bahçesinde de spor alanları bulunuyor. Tüm sınıflarımızda hızlı internet bağlantılı akıllı tahtalar var. Sınıflarımızın mevcudu fazla yüksek değil. Lise kısmında 25 kişilik ortalama olarak sınıflarımız var. Ortaokul kısmında ise 15 civarında mevcut olan sınıflarımız var.
Ortaokulda fen ve teknoloji, lisede ise fizik, kimya, biyoloji dersleri konunun içeriğine göre zaman zaman laboratuvarımızda işlenmektedir. Kur'an-ı Kerim derslerimiz için Kur'an odası, öğrencilerimizin namazlarını kılabilecekleri mescidimiz de mevcuttur. Belirli günler, haftalar anma kutlama programları konferans salonumuzda yapılmaktadır. Kütüphanemizde bulunan kitaplardan öğrencilerimiz yararlanabilmekte, bilgisayarlardan araştırmalarını, ödevlerini yapabilmekte, satranç ve zeka oyunlarını oynayabilmektedir. Yurt aşçılarımız tarafından özenle hazırlanan öğle yemeklerimiz okul yemekhanesinde veriliyor. Okulumuzun yarı kapalı spor salonunda tekvando, voleybol, basketbol gibi pek çok sportif faaliyet yapılabiliyor. Okulumuzun arka bahçesinde futbol, basketbol gibi spor dalları ile ilgili faaliyetlerde bulunabilir. Ön bahçemizde bulunan kamelya ve oturma gruplarımızda öğrenciler teneffüslerde dinlenme ve temiz hava alma fırsatına erişebiliyorlar. Telafide Ben de Varım etkinlikleri kapsamında içinde bulunduğumuz yaz döneminde hem öğrencilerimiz için, ortaokul öğrencilerimiz için hem de velilerimiz için Arapça, ortaokul öğrencilerimiz için Kur'an-ı Kerim, ortaokul öğrencilerimiz için İngilizce, velilerimiz için İngilizce, ortaokul öğrencilerimiz için voleybol, güzel sanatlar, liseleri ve fakülteleriyle ilgili resim çalışmaları, ortaokul öğrencileri için okçuluk faaliyetleri açılması planlanmıştır. Tüm etkinliklerimiz ücretsizdir ve 5 Temmuz 27 Ağustos 2021 tarihleri arasında yapılması planlanmaktadır. Okulumuz bünyesinde pansiyonumuz var. Pansiyonumuz okula yaklaşık 15 dakika yürüme mesafesinde. 6 kişilik yurt odamızdan bir fotoğraf görmektesiniz. Yurt odalarımızda klima ile soğutma ve ısıtma yapılmaktadır. Hijyen ve kalite standartları dikkate alınarak mutfağımızda hazırlanan yemekler sabah, öğlen, akşam düzenli olarak öğrencilerimize sunuluyor. Evet, mutfağımız burası. Yemeklerimizin hazırlandığı mutfağımız. Öğrencilerimizin yemeklerini yediği, pansiyonda yemeklerini yediği yemekhanemiz. Yine aynı şekilde pansiyonda öğrencilerimiz derslerini çalışabilecekleri bir etüt odasına sahipler. Pansiyonumuzda da bir araya gelerek sosyalleşebilirler. Çeşitli oturma bölümleri var. Evet, yurdumuzdaki mescidimiz. Öğrencilerimiz valizlerini yurt odasında belli bölümlere bırakabilmekteler.
Pansiyonda öğrencilerimiz masa tenisi oynayarak stres atabilirler. Yine aynı şekilde dışarıda da bulunan oturma bölümlerinde bir araya gelerek sohbet edebilirler. Yurdumuza kayıtla ilgili belgeler ve bilgiler için okul yönetimimizle irtibat kurabilir, okul internet sitemizin duyurular bölümüne bakabilirsiniz. Okulumuzla ilgili daha detaylı bilgiler için markaihlmeb.k12.tr adresine girebilirsiniz. Okulumuzun YouTube kanalında yaptığımız faaliyetlerle ilgili çeşitli video içerikleri var. Okulumuzun YouTube kanalında bütün bu çalışmaları takip edebilirsiniz. Okulumuzun Marka İHL1 adıyla kurulan Twitter sayfasından, yine aynı şekilde Facebook sayfasından, Facebook hesaplarından Marka İmam Hatip ve Instagram hesabımızdan okulumuzla ilgili faaliyetleri bu söylediğim sosyal medya adreslerinden takip edebilirsiniz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz.